Yaşasın. Karnemi aldım arkadaşlar. Siz de aldınız mı? Bakayım ne almışsın? Şevval takdir almışsın. Elif sen ne aldın? Sen de takdir almışsın. Ah Hasan neden alıyorsun? Hiçbir şey almamış mısın? Ya arkadaşım üzülme. Sadece bir notun 4 diye üzülmene gerek yok. Onu da 5 yaparsın. Ben de takdir almışım. Enes sen ne aldın? Takdiri bir puanla kaçırmışsın. Hii.
<laughs> Bunlar takdir almış ya.
Deniz ne almış?
Ben de bunlar takdir almış.
Takdir almış.
Ben de patates aldım.
Aa!
<chuckles>
<laughs> Merhaba. <laughs> Bakayım. Aa, Nazo, Nazlı sen ne aldın?
Merhaba.
Sen de takdir almışsın. Ya
Bakalım sizlere. Aha herkes takdir almış.
evet, Enes bir puanla takdir kaçırmış.
A!
Bu arkadaşımız da 4 puan almış bir tanesinden. Sen ne aldın bakalım? Patates yerine ne aldın?
Ben patatesini göstermesem olur mu? Şey çok kötü almışım da.
Olmaz.
Bak 50.
Aa! <laughs> 50 mi almışsın?
50.
<laughs> Kaçtı gitti ya.
Herkes gördü 50 aldığımı.
Ya arkadaşlar annem nerede kaldı ya? Annemi gören oldu mu?
Ben gördüm.
Nerede?
Şuradaki şeye tırmanıyordu. Dağ var ya hani dünyanın en büyük dağı.
<laughs> Ha, neyse
En son
Alo,
ben hemen...
oradaydı.
alo, evet.
Aa!
Ay, Ece kızım.
Anne!
<chuckles>
Anne!
Anneciğim geç kaldım kusura bakma ama az önce Bilge elimden fırladı okulun içine. <laughs> Çocuklar Bilge yok Bilge.
Fırladı mı?
<laughs> Evet koştura koş.
Arkadaşlar hadi iş başına kardeşimi arayalım.
Bilge okulda bir yerde. Aşağı katlara bakalım.
A!
Üst kata çıkmaz o.
Ha, Bilge'yi arayacağız. Dün benim burnumu yedi.
Oğlum neredesin? Kardeşin kayboldu. Ay <laughs> nereye gitti bu çocuk ya
Geliyorum, geliyorum.
Acaba...
yaramaz.
Aa!
<chuckles> Hop neredesiniz?
Anne! Hazal bulmuş. Anne!
<unintelligible>
Kardeşimin rengine ne olmuş?
Ay neredeymiş?
Aha burada.
Aha burada mıymış?
Üst kattaymış.
Bilge.
Anne rengine ne olmuş?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah kızım sen boyanın içine mi girdin? Ne yapıyorsun böyle Bilge?
<laughs> Ay.
Nerelerde geziyorsun? Yaramaz seni. Vallahi yaramaz.
Yaramaz. Aa kaçıyor anne, kaçıyor, kaçıyor anne, kaçıyor.
<laughs> Kaçma kaçma nereye kaçıyor yine bu? Bir türlü tutamıyorum.
Hı?
Dur
Bak bak
Neredesin?
en iyisi
bak bak.
Aha.
ben şu Bilge'yi kucağıma alayım. Dur Bilge.
Bilge, Bilge buraya gel.
Hop gel buraya. Allah'ım.
Bilge.
Hı? Nereye gidiyor?
Çocuklar durun ben Bilge'yi parka götüreyim. Siz bekleyin beni okulda tamam mı?
Tamam.
Tamam bekleyin. A, kardeşim.
Allah'ım
<chuckles>
Ya görüyor musunuz ne kadar yaramaz kardeşim.
Allah'ım yarabbim.
Bu arada arkadaşlar saçlarıma yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ece.
Efendim anne?
Kızım okul bitti. Ne yapacaksınız okulda durup oyun falan mı oynayacaksınız?
Evet anne. Bu arada anne ben takdir aldım.
Ay canım kızım. Oy öpeyim seni.
Ya.
Oğlum sen ne aldın?
Şey 50.
Anne abim 50 puan almış.
Oğlum 50 puan ne ya? Takdir teşekkür hiçbir şey yok mu?
Anne, anne, hani sen bana demiştin ya nasıl hangi sorular çıkarsa çıksın cevap yerine patates yaz diye.
Oğlum öyle şey yapılır mı ya? Hiç patates yazılır mı her şeye?
Bir de bazı cevaplar gerçekten de patatesmiş.
<laughs>
O yüzden %50 almışım.
<laughs> Neyse oğlum sağlık olsun. Seneye düzeltirsin.
<laughs>
Hepsine patates yazma.
Arkadaşlar.
Arada soğan da yazabilirsin.
Ha, tamam.
<laughs> Ece
Arkadaşlar.
<chuckles>
neredesin kızım?
Saklambaç oynayalım mı? Saklambaç, saklambaç.
Aa, hadi bakalım siz saklambaç oynayın. Ben de gideyim Bilge'ye bakayım, tamam mı? Yine gezinip duruyor buralarda.
Tamam, tamam.
Sonra sizi saklambaçta eşlik ederim.
Ben ebeyim. Ben ebeyim. Hadi.
Anneniz gelene kadar bir yere ayrılmayın. Herkes okulda saklansın, olur mu? Dışarı çıkmak yok.
Tamam, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beni bulamaz.
Önüm, sağım, saklanmayan ebe.
Hı? Ben buraya niye gidemiyorum? Heh. Beni bulamaz.
Buraya mı girdiler acaba? Bakayım. Yok. Burada yoklar.
Ece kızım ben de saklandım. Beni de bul.
Aa, bir Nazlı'yı buldum.
Hop hop.
Nazlı artık sen de bana yardım edeceksin.
Aa, kaçın. Beni bulacak. Aa,
Efe dışarı kaçmak yok Efe.
tamam. Hemen şöyle. Şuraya gidelim.
Bakayım nerede bu arkadaşlarım ya?
Ha.
Anne sen okulun dışına mı saklandın?
Hop.
Yok kızım içindeyim, merak etme.
Aha buldum, buldum, buldum. Annemi buldum. Abimi de buldum.
<laughs> Aha.
Abim de burada.
Ne?
Efe ne yapıyorsun burada oğlum? Basketbolculuk mu yapıyorsun?
Saklanacak yer bulamadım. Basketbolu görünce dayanamadım.
Buranın içinde birisi var. Deniz. Deniz'i de buldum.
Aha. Bu kim? Sen bulundun mu? Kim bu?
Nazo, Nazlı.
Heh, Nazo bulundu mu?
Ya bir
Evet.
Başka kim kaldı?
şey diyeceğim.
Aha Şevval'i bulamadın daha. Sonra şey var.
Bir şey diyeceğim.
Yukarı çıkmıştır belki.
Hazal var.
Ne diyeceğim? Bu okulu temizlediler mi ya?
Aha Elif'i buldum.
Temizlemek mi lazım?
Hayır hayır, temizlediler mi diyorum. Dün sanki daha kirliydi. Şimdi bir olmuş.
Temiz temiz. Her yer tertemiz. Baksana.
Ay ay ay. Hemen çıkayım.
Evet, yeni yıkamışlar. Aha.
Ah şuradan düştüm.
He.
Şurada gizli bir yer vardı sanki.
Nerede bu arkadaşlar ya?
Heh.
Anne elim kayacak, düşüyorum.
Aha. Nazlı, Nazlı
Neredesin?
Aa, elim
nerede? Aha
Oğlum.
kayacak.
Şevval'i buldum.
Dur tutayım seni. Hop yakaladım.
Hop.
Heh, gel oğlum.
Az.
Heh.
<chuckles>
Az daha düşüyordun ya. Ece kardeş abini gördün mü? Oğlum bir daha yap bakayım bir.
Tamam, bir daha yapayım hemen.
Nerede?
Yapabilirsem. Aa, düştüm.
Anne Bilge.
<laughs> Bak Bilge orada resim yapıyor.
Düştüm. <chuckles>
Kızım ben ona akıllı akıllı dur dedim. Hadi otur burada resim yap Bilge. Aferin sana Bilge.
Gelin bakalım.
Ay yaptı
Aa!
Kim kaldı? Kim kaldı?
anne abim.
Kim kaldı? Chatten yazsın.
Hazal.
Kim kaldı?
Kim kalmış? Hiç kimse. Aa, biri kalmış.
Herkes bulundu mu?
Biri kalmış. Hazal.
Hazal kalmış. Hadi Ece Hazal'ı da bul.
Acaba buraların içine mi girdi? Aha, burada buldum sanki.
Aa, Enes de kalmış.
Bu
Hop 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 hop.
Tuvalete bakalım.
koltuğun içinde mavi bir şey gördüm.
Tuvalette ben erkek tuvaletine gideyim.
Hop hop hop. Erkek misin anne?
Aa. Hazal, elma dersen çık, armut dersem çıkma. Elma.
Hop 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 hop
Aha.
Elma.
hop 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 hop.
Gel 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 kızım şeye doğru yemekhaneye doğru bakalım. Gelin.
Enes.
Aha.
Enes burada.
<chuckles> Ya Enes
<laughs>
Of arkadaşlar ya, ben de hiç güzel ebe olamıyorum.
<unintelligible> Ya
Niye güzel ebesin ne olacak ki?
eve gidip kıyafetimi değiştireceğim. Hiçbir şey göremiyorum ya.
<laughs> Oğlum senin kıyafetin çok güzel.
<laughs>
Bize bir tane böyle bir şey yapsan da gösteri yapsan da izlesek.
Hazal, elma, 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 elma.
<chuckles> Herkes beni karnımdan görüyor zannediyorlar. Ama aslında ora benim kafam.
Efe hadi gel şuraya çık bakalım. Şöyle bir görelim seni bir. Ece
Efendim.
abine bir baksana komik bir şeyler hazırlamış. <laughs> Ana bunu kim çalıyor?
Ben?
Heh.
Görmekte zorlanıyorum. Hop.
Evet hadi bakalım Efe. <laughs> Allah patates
Hadi bakalım.
Böyle kafamda şapka var.
kafa olmuşsun ya.
Dur çıkarayım da kafamı göstereyim size.
Gel Ece.
Bu ye.
<laughs>
Ana. Ece görüyor musun abini?
Kafamı taktım.
Anne.
Şapkasını çıkarınca bak nasıl oluyor.
Abim de Bilgi gibi boyaya boyanmış.
Evet bak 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 şapkayı çıkartınca çok komik oluyor.
Evet.
<laughs>
Acayip komik ama takınca daha da cool oluyor. Cool.
Cool.
Havalı oluyor.
Cool,
Evet.
<chuckles>
cool. Peki gövdendekini çıkartırsan ne olur?
Gövde. Aa, onu hiç düşünmedim. Galiba göremem.
Kara gövde. <laughs>
Ya da göremem. Çünkü göz var ya üstünde. Ondan görüyorum.
Ha, anladım.
<chuckles>
Aa, anne, Şevval arkadaşım da gri oldu.
Ana! Grilik bir hastalık mı? Bilgeden mi bulaşıyor acaba?
Hı? Bir şey diyeceğim, siz gri demeyin. Ha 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 ha. Pşu!
Ay ben de. Ha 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 ha.
Anne, annem de gri oldu.
Olamaz.
Pşu!
Olamaz ben de. Bana da geçti bu. Allah Allah Ece ben de gri oldum.
Oo, Şevval kırmızı olmuş.
Hapşu. <laughs>
Hapşu!
Ana!
Ha, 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 ha.
Herkes birbirine bulaştırdı.
Siu.
Bilgeden bize geçti bu hastalık.
Aa, bana geçmedi ama. Ben çok şanslıyım.
O zaman hepimiz seni kovalayıp yakalayalım mı? Seni de hasta yapalım. <laughs> Kaçma Ece.
Hayır. Yardım edin.
Aa!
Yardım edin.
He?
Yakalayın Ece'yi. Gri hastalığını ona da bulaştıralım. Yakalayın.
Beni asla yakalayamayacaksınız.
Yakalayın.
Deniz de gri olmuş.
Aha.
Ua!
Aha.
Kaç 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 Ece.
Yakaladık.
Kaç Ece, kaç Ece.
Aha.
Aa, gel bakalım buraya.
Aha.
Şimdi yarış arabası gibi seni yakalayacağız.
Hop. Hop.
Hop hop.
Hey!
Suya girdik.
Herkes suya atladı. Hop.
Bir şey diyeceğim. Ben suya girince düzeldim ya. Herkes suya atlasın. Suya girince düzeliyorsun.
Woohoo.
Bakayım. Hop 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 hop.
Bilge'yi de suya sokalım.
Aa!
Bilge de düzelsin.
Bilge suya atla. Aa, atladı.
Atla suya Bilge.
Hop, bir şey diyeceğim ya. Bu ne ya? Dur bir dakika deneyelim bakalım.
Aa,
Sonra şunu buraya koyuyoruz.
anne galiba Bilge doğal olarak böyle renk.
<laughs> Benim saçlarım gibi. Benim saçlarım doğal pembe. O da kendiliğinden doğal gri.
Aa, kaza olmuş.
<laughs> Ece, arabaları yakmayı yapalım mı hep beraber?
Oo, oo. Tamam, yapalım yapalım.
Hadi gelin bakalım. Önce ne yapıyorduk ya? Markete mi gidiyorduk?
Evet, şimdi bedava bir şekilde ateş çıkartacağız.
Hop.
Tamam, önce markete gidelim.
Önce markete gidiyoruz. Hani biliyorsun böyle premiumla böyle arkandan, aracının arkasından böyle ateş çıkıyor ya, onu bedava bir şekilde yapacağız. Buraya gidiyoruz.
Hı?
Premiumsuz.
Patlatmayalım, ben patlatayım.
İmkanı yok.
Hadi patlat bakalım Ece.
İmkanı yok. Öyle yapamazsınız.
3 deyince 1, 2, 3, bomba.
İmkanı yok.
Şimdi buradaki poşeti alıyorsunuz.
Tamam, aldık.
Bir tane, evet, yanan poşet.
Yanan poşet. Anam ellerim yandı. Yanıyorum.
Buradan şimdi bir tane motora binmeniz gerekiyor. Bir tane motora bindiniz ve gördüğünüz
Araba olur mu?
Araba olur mu?
gibi araba da olur. Hiç premium yerini açmadan elime onu alıyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ateş çıkıyor. Bu bedava.
Ece hadi. Neredesin?
Peki bu bir dakika.
Seni takip edelim.
Herkesin merak ettiği o soru. Peki bu ne işe yarıyor?
Bu,
Ateşli araba premium olmayanlar merak ediyorlardı ya.
evet, premium olmayanlar böyle bir şekilde yapabilir.
Ay ateş, peki ateş olduğunda ne işe yarıyor?
Hiçbir işe yaramıyor. Güzel bir görüntü.
Ha, evet, görüntü.
Tamam Ece hadi gel ateşli yarış yapalım.
Tamam, ateşli yarış yapalım. O zaman ben de bir araba alayım.
Gel benim şeyim yanıma gelin. Benimkisi şey düldül bu şey arabası. Recep İvedik arabasıyım. Gelin. Şu çizginin
Tamam.
Tamam ben de.
arkasına geçelim.
Tamam, hız 200.
Gördüğünüz gibi ücretsiz
Allah kim çarptı
<chuckles>
bir şekilde çıkartabiliyoruz ateş.
bana?
Fakat premium olanlar hiç buna uğraşmasın.
Hızımız kaç? Bir dakika hızımız.
Premiumlar direkt çıkartabilir.
Bakın hız.
Hızımız 50 olsun.
Tamam 50. Herkes 50 yap.
Fakat soranlar için fark ne biliyor musunuz?
Herkes 50 yapsın.
Fark normal premiumla açtığınızda daha çok ateşli oluyor.
Evet.
Premiumla açmadığınızda ise çok daha az ateşli oluyor.
Az oluyor. Evet.
Fakat eğer arabanıza 2 kişi, 3 kişi binerseniz daha fazla olabilir.
Ben hemen
Mesela elinde poşetinden olan birisi bana
Hadi Ece başlayalım mı yarışa? Heh.
bakın
gelsin.
Aa, evet.
hangi yolu takip ediyoruz biliyor musunuz?
Hangi yolu?
Şey, bakayım seçeyim bir tane. En uzakta hangi yol var öyle?
Gördüğünüz gibi daha çok ateş çıkıyor.
En uzakta hangi yol var? Koyu mavi mi var?
Temayı mı açalım? Temayı mı açacağız?
Tamam, temayı
Aynen temayı açalım.
Tamam yarış temasını açalım.
açalım.
En uzakta ne var? Hangi renk var öyle?
Bence koyu mavi olsun ya. Koyu mavi
Tamam,
Ha, koyu
zordu.
koyu mavi. Hızımız 50 idi. 50 yaptık.
Herkes 50 ayarlasın çocuklar.
Turbo filan açmak yok, tamam mı?
Hızınız 50. Evet, 50 hızla gidiyoruz.
Tamam.
3 deyince ben normal ateşimi de
3.
Hadi.
açayım.
Hadi 3. 3.
3, 2, bir dakika.
3.
3, 2, 1.
Başlayın.
Bilge de bisikletle yarışıyor.
Hızlı 50 diyoruz, 50, 50. Evet.
Benimki 50 harbiden.
<laughs> Allah bilgi de var. 50 hızda.
Hop.
Şey yapmak yok. Mavi, koyu maviden gidiyoruz. Bozmayın.
Hop.
50 hız.
Bir dakika, bir arabada 2 kişi mi var?
Şöyle. Ah!
Olabilir. Senin ışığın daha çok çünkü ateşin daha çok gözüküyor.
Hayır, ben normal premium'unu açtım.
Koyu maviden ilerliyoruz.
Ben diyorum seninki niye çok? Siz niye benden hızlı gidiyorsunuz? Ben hiç kaza yapmadım ama arkadayım. Nasıl oluyor o?
Ben çok kaza yaptım ama öndeyim.
Önceden yavaş yapmışsınızdır. Aa bak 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 bak.
Hayır.
Ben 50'de gidiyorum gerçekten.
Ben de.
Ben de vallahi billahi 50'deyim. Hiç bozmadım.
Ben de vallahi billahi. Şöyle. Bak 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 kaynak yapıyor. Kaynak kaynak. <chuckles> Kim o arkadaki ya?
Şu traktörlü kim ya? Traktörlü. Anam. Sen misin Efe?
Enes.
Enes mi?
Ben değilim. Ben öndeyim. Kahverengiliyim ben. <chuckles> Çok komik ya.
He? Ben vallahi bu 50 hızı çok sevdim ya.
Arabadan mı kaynaklı ya? Ben hiç sevmedim. 200 hız en iyisi arkadaşlar.
Tamam, 200 hızı. Bundan sonrakini bir tur daha hızlı yapalım.
Tamam. Öyle. Öyle.
Kim önde?
Ben en öndeyim şu anda. Böyle gidiyoruz. Bak bak birisi beni geçmeye çalışıyor.
Ben. <laughs>
Arkamdan geliyor.
<laughs>
O Tesla sen misin?
Evet.
<chuckles> Hop. Ben de diyorum bu Ece neden kaynak yapıyor? Hop. Şöyle.
Ben de gelmek üzereyim. Hop.
Abi hızlandırdın
O Ece mi ya?
Ne kadar uzakmış ya.
mı?
Hayır, 50 şu anda.
Ben de hiç hızlandırmadım. Vallahi billahi hızlandırmadım.
Ben de vallahi, ben de vallahi billahi hızlandırmadım.
Vallahi billahi.
200 hız mı yapayım? Yok. Bir sonraki yarışta yapacağız.
Bir sonraki yarışta 200 hız arkadaşlar. Hazır olun.
<laughs> Kaynak yaparak en öne geçtim.
Bitti mi sizinki?
Benimki bitmek üzere. Bitmek üzere. Bitmek üzere ve birinciyim.
Bitti! Bitti! Hayır ben birinciyim. Hayır ben birinciyim.
Ay birinciyim.
Ben.
Ben birinci bitirdim. Vallahi billahi ben birinci bitirdim.
Tamam abi anladık. Vallahi billahi.
Tamam, videoda görüldü kimin önce bitirdi.
<chuckles>
Enes hile yapıyormuş. Şevval öyle dedi. Enes hile yapıyormuş.
Bence kendisiyle yapıyor, Enes'i atmak için öyle yapıyor. <laughs>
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 Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar siz de yoruma yazın.
Ben de
Ben kazanmadım ama Ece kazandı deyin de abime gıcıklık yapalım.
<laughs> Abime troll. Tamam geldim.
Bu sefer hızlı mı yapıyoruz?
200 hız.
Evet 200 ayarlayın.
Bir dakika dur, ben bir tane araba seçmek istiyorum. Bu araba değil de hangi arabayı seçsek?
Turbo da açtım ben. Turbo.
Bir dakika, ben bir tane araba seçeceğim.
<laughs>
Bir saniye. 2 saniye bekleyin. Tamam, bu güzel araba.
Ben anne turbo açmak var mı?
Tamam. Var hadi.
Tamam.
Bir saniye, ben de hemen
Açabilenler açsın.
1,
ayarlayayım.
Bu ne ya? Benim yanımda biri mi var sabahtan beri?
2,
<laughs> Benimle beraber
<chuckles>
1.
yavaş yavaş gezmiş.
Koyu mavi bu arada, koyu mavi bu arada, koyu mavi bu arada, koyu mavi.
Hadi. Tamam. 1, 2, 3.
Ha, koyma abi. 2, 3.
Arkadaşlar sağ kollardan.
Çok hızlı. <laughs>
<laughs> Aa!
Allah çıktım içinden. Kaçın. Nazo benim arabamı sürebilirsin hızın yoksa gel.
Çok kayıyor.
Denemek istiyorsan. Dur bir H'ye basıp düzelteyim. Niye olmuyor ya bu?
Hop.
Şimdi ben hile yapmaz mıyım?
Benimkisi olmuyor, düzelmiyor.
Hop.
Heh.
Ve bitirdim.
Dur, dur bir saniye dur.
Hayır abi, o kadar sürede bitirmen olmaz.
Nasıl yani ya? Yuh.
Anne abim hile yapmış.
Harbiden bitirdim. Ay gerçekten.
Abi o kadar sürede yapamazsın.
Ama serbest çıktın Ece. Gel bin.
Ay hiç de gerçekten ya. Videoda görüldü.
Yemin et.
Sür hadi.
<chuckles> Ay, vallahi.
Yemin et o zaman.
Anam Nazo da benden beter. Hadi bakayım. Heh. Güzel devam et.
Arkadaşlar yorumlara yazmanız gereken şey Efe abi hiç kazanmadı, Ece kazanan sensin yazarsanız yorumunuza kalp atacağım.
Bitirdiniz mi? Nazo merkeze git. Koş. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Beni de dinleyin. Bir dakika Ece, ben de bir şey diyeceğim arkadaşlara. Arkadaşlar gizli gizli Efe'ye yapmamız gereken troller, yani istedikleriniz varsa onları da yorumlara yazın. Bir dahaki videoda gidip şeye troll yapacağız, tamam mı? Efe'ye.
Kime? Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada dediğimi duydunuz mu? Eğer yorumlara Ece kazandı, Efe kaybetti yazarsanız yorumunuza kalp atacağım.
<laughs> Hadi bakalım. Ece gel, ben geldim merkeze.
Tamam. Ben de geliyorum. Bu arada arkadaşlar ne yaparsanız yapın bu poşetiniz şey olmuyor. Anca envanterinizi sıfırlarsanız veya oyuna çıkıp tekrar girerseniz bu gidiyor.
Evet Ece, bir şey diyeceğim sana sen videoyu bitirmeden önce.
Efendim?
Bugün senin okulların kapandı ya. Okulların bitti, son günüydü.
Evet.
Ortaokula geçtik ya. Tebrik ediyorum. Diğer Türkiye'dekilerin okulu ne zaman kapanacak bilmiyorum. Herhalde haftaya kapanacak. Onlarınkini de şimdiden tebrik ediyorum. Okullarını bitirenleri, karne alanları.
Evet, ortaokula geçtim. Çok mutluyum. O zaman hadi gelin yanıma.
Ben de hemen geliyorum.
Anne, Bilge nereye gitti?
Efendim? Valla ortalarda gezip duruyor kızım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bizlere destek olmak istiyorsanız kanallarımıza bulunan katıl butonuna tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın patates kafa.
Bay bay.